Ben 24 yaşında görücü usulü evlendim. İlahiyat mezunuyum. Evlenmeden önce hep beni Rabbime daha çok yakınlaştıracak bir eş nasip olması için dua ederdim. Eşimi düğün öncesi sadece 3 defa gördüm. Nişan bile olsun istemedim. Çok fazla konuşayım, gezeyim, tozuyum, elini tutayım gibi haramlara hiç bulaşmadık. Eşimin de bu konuda bir ısrarı olmadı. Bu durum eşimin de dinine düşkün olduğu düşüncesine sevk etti beni. Ailemde fazla bir araştırma yapmadılar. Benim de tereddütüm yoktu zaten. Nasıl olabilirdi ki? Belki de yıllarca hep aynı duayı ettim. Rabbime itimadım tamdı. Ve evliliğimizin ilk gecesi dünyam başıma yıkıldı. Eşimden gelen alkol kokusunu alınca. Bütün umutlarım, hayallerim, her şeyim söndü gitti. Öyle sessiz çığlık atıyorum ki, sabah namazına kalktığımda dua ederken ağlamaktan yorulduğumu fark ettim. 5. yılın sonunda artık yaşamaktan bile bıkmış bir hale geldiğim gündü o gün. O gün eşimin kumar borcundan dolayı haczin geldiği, çeyizimden bile hiçbir şeyin kalmadığı gündü o gün. O gün ölmek istediğim gündü. Eşimi bırakın sevmeyi, nefret bile etmeyecek haldeyim. Elimde avucumda hiçbir şey kalmadı. Ne umudum, ne Allah'ın huzurunda duruşum, ne de itimadım kalmadı. Hepsi gitti. Yine ağlamaktan bitap düşmüş olsam gerek ki dalıp gitmişim. Rüyamda 8 yıl önce kaybettiğim annemi gördüm. Bir çeşmenin yanında durmuş ve bana, "Kızım, senin derdin Allah'ın rızası değil miydi? Senin istediğin cennet değil mi? Nedir bu halin? Hem dünyanı hem ahiretini nasıl mahvedersin?" deyiverdi. Anne, benim sabrım kalmadı. Tükendim deyince ben, "Kızım, bir evlilik ne kadar kötü olursa olsun o evlilikten cenneti kazanabilirsin. İyi ise şükrederek, kötüyse sabrederek. Unutma ki dünya her anıyla bir imtihandır ve biz gerçek mutluluğu sadece cennette bulabiliriz. Kocana kızma sakın. Ettiğin o duaların hiçbiri boşa değil kızım. Az kaldı." Ne demek istemişti az kaldı diyerek? Ben de mi ölecektim acaba? O gün akşama kadar bu rüyamı düşünüp durdum. Aklımdan çıkıp gitti bomboş kalan evin hali. Annem dedim, ne kadar da haklısın. O gün eşim eve gelmedi, ben de her şeyimi gözden geçirdim. Evet, boşanabilir, bu zulümden kurtulabilirdim. Allah bu hakkı bana tanımıştı. Ama hayır, vazgeçmeyeceğim. Eşimi de kazanacağım, Rabbimin rızasını da.
Öğle saatlerinde eşim eve geldi. Durumdan haberdar olmalı ki eşyalar ne oldu diye bile sormadı. Oturma odasına yere serdiğim battaniyenin üzerine çöküverdi. Yanına gittim, hoş geldin deyişime bile cevap veremedi. Yüzüme bakamıyor. Ama neyi fark ettim biliyor musunuz? Dokunsalar ağlayacak gibi. O sert adam, o ilgisiz adam, o aldatmaktan bile beni çekinmeyen alkol, kumar bağımlısı adam. Sanki küçük bir çocuk gibi. Elimi elinin üzerine koyup Zümer suresi 53. ayetini okuduğumda o taş kalpli adam hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Bir tek cümle söyleyebildi. Rabbim beni de affeder mi? Rabbim beni de affeder mi? Affeder. O Allah bütün günahları affeder. Yeter ki tövbemizde samimi olalım. Hiçbir şey söylemeden kalktı gitti. Evet, 5 yıllık evliyim ve eşimi hiç sevmiyorum. Ama şunu anladım ki ben bu dünyaya mutlu olmak için gelmedim ki. Ben bu evlilikten inşallah Rabbimin rızasını kazanmış olarak o ebedi yurda döneceğim. Neyse daha fazla uzatmayayım. O gün eşim evden çıktıktan sonra bir camiye gittiğini, tövbe edip yalvardığını, bana yaşattıkları için pişman olduğunu aradan bir yıl geçtikten sonra daha dün anlattı. Gözyaşlarıyla Kabe'deki tavafımız bittikten sonra. Başımı omzuna koydum ve sessizce ağlarken yüzümü avuçlarının arasına alıp dedi ki, Allah'ım sana şükürler olsun. Sen bize karşı ne kadar şefkat ve merhametlisin. Sadece bakmakla bile sevap kazanılan şeylerden ilki olan Kabe'm tam karşımda ve ikincisi olan biricik eşimin de yüzü avuçlarımda. Evet, 6 yıllık evliyim. Bir zamanlar hiç sevmediğim eşime sabrettim. O kötü günlerimde şeytana uyup da neden ben ya da neden sabreden hep ben oluyorum deseydim, dünyamı da ahiretimi de belki zehir edecektim. Evet, şimdi kocama sırılsıklam aşığım.